Bu parçadaki numaralan cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede ziyaretçilere yönelik bir öneride bulunulmuştur. Bakıyoruz, konakları görmeden dönmeyin. Mavi bölüm haliyle doğru. İkinci cümlede bu konakların önemli nitelikleri belirtilmiştir. Bu konaklar taş ve özellikle ahşap işçiliği ile ünlüdür. Önemli özellik ünlüdür. Haliyle evet, nitelikleri, önemli nitelikleri verilmiş, belirtilmiş. Üçüncü cümlede konaklarda süsleme tekniklerinin nerede kullanıldığından söz edilmiştir. Kapı kanatları ve tavanlar ahşap işçiliğinin en mükemmel örneklerini sergiler ifadesinden çıkıyor zaten bu. Dördüncü cümlede parçanın işlevi hakkında bilgi verilmiştir. Bir parça vardır ki bu vantilatör ve rüzgar gülü vazifesini görmektedir. Haliyle parçanın işlevi burada belirtilmiş yeşil bölümde. Bu da doğru. Edirne'de 5. cümlede halk arasında kullanılan ismin gerekçesi açıklanmıştır. Halk arasında kullanılan isim var. Döner tavanlı konak. Fakat bunun gerekçesi açıklanmamış. O yüzden cevap Edirne oluyor.